Zurna dürüm dosyası artık konuşulacak bu ülkede. Bazı çünkü benim çok yedim. Önce onu söyleyeyim. Mesela bin tane zurna dürüm yemişimdir hayatım boyunca. Ve bu bin zurna dürümün hepsini farklı yerlerden yedim. Ve hiç not kayıt tutmadım. <laughs> Hiç bilmiyorum. Yani mesela çok tecrübeli olmam lazım normalde zurna dürüm konusunda. Hayır, şöyle yapıyorum. Bir aplikasyonu açıyorum. Oraya büyük harflerle haykırarak <laughs> zurna yazıyorum. Dümdüz zurna, dürüm bile yazmıyorum. Zurna yazıp basıyorum ve dökülüyor. Yukarıdan aşağı dökülüyor. Burada birkaç küçük tecrübem var tabii ki, o kadar da değil. Üstteki zurnaları atlarsanız daha... <laughs> Şimdi şey, bunlar herhalde telif hakkını almışlar zurna lafının.
Hmm.
Sonra uzun boruya benzeyen cisimlerin dürüm olarak kullanılması modası başlıyor. Çünkü adam da zurna satmak istiyor ama zurna diyemiyor.
Boru dürüm.
Ne diyor? Füze diyor mesela. Füze dürüm var. Bunlar roket var.
Roket var.
Jumbo var.
Jumbo <laughs> uzun ve boru değil.
Giga, giga dürüm var.
Ne bulmuşlarsa, büyük anlamına gelen ne bulmuşlarsa, bunun zurna dürümün bir kere teknik özelliklerinden bahsedelim. Zurna dürüm yetmiş santimdir.
Evet.
Normal ezik gibi yirmi santim, on beş yirmi santime dürüm diye satıyorlar. Zurna dürüm gö- önce göz doyurur. Sonra iyiyse, çok nadiren iyi olur. İyiyse mideyi de doyurur, mutlu eder. Ama kötüsü çok.
İlk zurna dürüm vardı ya Söğütçeşme'de.
Evet.
O zaman başka zurna dürüm yoktu. Ben onu beğeniyordum mesela.
Kutusunda zurna olan.
Yok. Şimdi de hala aynı yer var. Böyle önünde oradaki dönerci adamın, zurnacı adamın fotoğrafı var. Zurna dürümü tutmuş zurna çalar gibi yapıyor fotoğrafta. Böyle bıyıklı bir adam. Kapıdan bir giriyorsun. O adam karşında bir ünlüyü görmüş gibi oluyorsun.
Oo, çok.
Ondan sonra o adam da seni tanıyormuş gibi davranıyor. O kadar tanıyormuş gibi davranıyor ki şey böyle, vay abim hoş geldin ya, ne zamandır gelmiyorsun abim diyor.
Çok severim. Esnaf yalanı çok severim.
Yani o kadar yalancı bir insan. Ama oranın zurnası güzeldi çünkü içindeki sos güzeldi. Hani böyle körili, mayonezli bir şeydi böyle. Ve çok gizli bir formül diyordu. Köri vardı yani.
<laughs> En fazla da bu artık. Sizin hocam böyle bir yeteneğiniz var.
<laughs>
Esnaf tanımak gibi bir yeteneğiniz var. Bende hiç olmayan bir şey. Ama sizin zurna dürüm tecrübeniz az olduğu için size soruyorum mesela, en iyi zurna dürüm bu hangisiydi, bu iyi miydi diyorum. Diyorsun ki ben bilmiyorum, bu iğrenç şeyleri ben yemiyorum gibi bir tavır takınıyorsunuz. Başka iğrenç şeyler yiyorsunuz siz de ama.
Kadıköy'de bir tane de şey var. Paşa Zurna dürüm var. Halit Ağa Caddesi'nde. İsteyenler gidip bakabilir. Ee, logosunda zurna çalan bir paşa var.
Ben üzerine düz düz zurna olanı seviyorum şeklini.
Yaratıcı değil mi?
Yani kutunun üzerinde düz bir zurna resmi var sadece. Ve boydan boya gidiyor. Gerçekten yetmiş santimin tamamını kaplıyor. Heh, onu söyleyecektim hocam. Şunu söyleyecektim. Bunu zurna dürümcülerle ilgili en kıl olduğum şey. Bak, lezzetten daha önce kıl olduğum şeyi söyleyeceğim. Bu zurna dürümü ikiye kesiyorlar. Arkadaşlar <clears throat> bakın, bütün zurna dürümcülere sesleniyorum. Ben bunu dev gibi olduğu için, kocaman olduğu için <laughs> elimde tutarken Allah'ım doyacağım, yaşasın doyacağım dediğim için ben zurna dürümü yiyorum.
Bir kere ne oldu biliyor musun? Dışarıda ilk kez böyle bir şeyle karşılaştı. Zurna söylemiş bir yerden. İki tane böyle kısa dürüm geldi. Algılayamadı.
Ya bu salaklar bana iki tane zurna gönder, işte iki tane dürüm göndermişler dedi. Birini sen ye istersen dedi. Birini ben yedim, birini o yedi. İkimiz de doyduk zaten.
Doymadım.
Do- do-
Doymadım. <laughs> Hayır, o gün doymadım ve çok sinirlendim. Ya bunu sonradan bak bir tane bedensiz çıktı zurna dürümü kesen. Sonra son dönem söylediklerimin hepsinde yarım geliyor zurna dürümler.
Ama şöyle, ben en son yedim, birkaç gün önce yedim hatta zurna. Dediğin gibi kesilmeden geldi.
Daha iyi.
Ama yiyemiyorum yani, tam o böyle hafif içindeki o sosu ıslatınca böyle bir yamuluyor elinde zaten. Sert de olmuyor. Böyle onu tutmaya çalışıyorsun.
Hocam onun bir formülü var zurna dürüm yemenin ama ben de anlamıyorum. Şöyle <laughs> harika bir bilgi. Söğütlü Çeşme'deki ilk zurna dürümcü olan dürümcü, biz orada kağıtlarla boğuşuyoruz, yemeye çalışıyoruz, açmaya çalışıyoruz ya bir yandan da.
Evet.
Adam geldi, bu böyle yenmez dedi. Bunu altından tutacaksın dedi. Altından şöyle çevirerek, samuray kılıcı gibi çevirerek böyle çıkartacaksın dedi. Denedik, olmadı. Ama biz yani o master level'a kim bilir ne zaman geleceğiz. Aklınızda olsun.
Asla olacak. <laughs> Olacak bir şey değil. Asla olacak bir şey değil. Ben bu kadar zurna dürüm yedim.
Samuray kılıcı gibi dedi, bilmiyorum.
Ben ne yapıyorum? Tabii ki hıyar gibi yukarıdan hışır hışır çevir. Zurna dürümü yediğimde o kağıt parçalarından <laughs> etrafında bir dağ oluyor. Her sağım solum kağıt parçası oluyor sonra.
Yanlışlıkla yemişliğiniz var mı onlardan peki?
Ya çok kesin. Ben ya, en az iki üç paket yemişimdir zurnanın <laughs> paketini. Kesin. Kesmesinler. Benim en şey söylüyorum. Bu arada sizin söylediğiniz gibi sos sorunu olanlar var. Ba- sosu hiç olmayanlar da var. Tost gibi zurna dürüm satan yerler var bu Kadıköy'de. Keşke hafızam olsa da sizlere oralardan yemeyin desem. Yok ama.
Abi bir tane de mesela Kadıköy'de zurna dürümcü var. Zurna, o galiba normal tavuk dönerci. Bizim farkımız sosumuz diyor. Sloganı bu. Ve sosları aşırı kötü. <laughs> Yani, yani sossuz gönderse daha mutlu olacağım ve zorla sana o iğrenç sosları seçtirtiyor. Böyle
Bir yer var benim çok sevdiğim o. Onun da adını hatırlamayacağım. Neyse marka da vermeyelim zaten. Ondan sonra onun mesela sos, çok çeşit sosu var. Ben onun mesela hepsini denemiş olabilirim. Yani on beş sos çeşit sos falan koyuyor için hepsini denedim. Bir tanesi bile hatırlayıp da ulan bu güzeldi. <laughs> Bir daha, yani her seferinde rulet gibi, anladın mı? Her seferinde bir tanesini seçiyorum. İnşallah severim diyorum. Keşke biraz hafıza ya. Benim hiç hafızam yok ya. Bu konuyu da çok isterim bir gün anlatmak da. Çok riskli konular, girmeyeceğim.
Vegan dürüm yediniz mi hiç? Vegan zurna.
Yemedim, asla da yemem.
ne var içinde ya? <laughs> Tadım kaçtı yine.
Salata.
Oğlum zaten tavuk dışındaki diğer bütün ürünler içindeki iğrenç zaten yavan.
<laughs> Evet.
Tavuğu çıkartacak içinden ne olabilir? Sos ve yeşillik.
Evet evet.
Kuşkonmaz mı koyacak?
Salata.
Şey koyuyorlar.
Salata koyuyor aslında. Turp falan vardı ben hatta en son gördüğümde içinde.
Böyle kızartılan vegan bir top var ya.
Yok öyle topçuk mopçuk yok ya.
<laughs> Vegan top. Ne lan o?
Ya her yerde şey yapıyorlar. Şimdi Orta Doğu yiyeceği.
Falafel.
Falafel. Heh, falafel koyuyorlar her şeyin içine.
Abi falafel çok kötü bir şey ya.
E, aynen.
Yani bazen güzel <laughs> oluyor. Şimdi şu an ben çok gömerek girdim ama bazı anlarda mesela falafeli hoşuma gidiyor. Ama Dürümün yerine değil yani. Salatanın yerine falafel mesela. Ara sıcak olarak.
Köftenin yerine kullanıyorlar ya.
Yani yok olmaz ya. Olma, olacak iş değil o. Ya bu veganların, neyse girmeyeyim ya.
Hocam sizin zaten köfte sevdanız yani şimdi.
Veganlar acayip bizi var ya parça pinçik eder oğlum. En şey kötü şey yani. Homofobiden daha çok gömülürüz.
Homofobi yap.
Onu yapmadık. Veganlara da bir şey demedik. <laughs> Canlarım benim.